Açayım mı bunu? Aç. Yok yok aç sök. Dolaba koy bir tane ayarlarına bunu.
Abi Murat Baba.
Ya bir iş yapacağız mı? Hı?
Babasının akıllısı.
Seni yerim ben ki.
Evet, şampiyonun yerinden var. Şampiyon şampiyon.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kızın yanına git.
Kızdan mı
Kızından başlayayım.
Evet arkadaşlar, hadi gelin baksa. Hadi buradan başlayalım. Atları tanıyalım. Evet. Hadi gelin Murat'ın yanına gidelim. Orada bize tanıtıma başlasın.
Dinleyelim ondan sonra.
Arkadaşlar tekrardan hoş Geldiniz. Şöyle buraya alayım sizi isterseniz.
İnek sesiydi o gibi.
Atımızın adı Hızır. Kendisi 8 yaşında. Şimdi eğerlemesinden başlayacağız. Cafer abi başta alabilir miyim abi? Şöyle ver bana. Ben direkt arkadaşlara göstereyim.
Sanki şey geldi diye.
Atımızın gaz, fren her şeyi burada hocam. Başlıkta. Cafer abi başlığı takabilir misiniz? Güzel bir şekilde takın abi.
Orada da çıkmıyor. Babamla çıkacağız değil mi? Diyebilir miyiz?
Zeliha, başlık ne işe yarar?
Başlık sabit durmasını, ağzındaki yemeğin şey olmasını sağlıyor.
Yani hatta buradan çıktı.
Yemin onu.
Kuzey at ve beyaz at.
Alın sanık vardı, çenesi ılık. Bir de göğsüne gelen
Benim bildiğim buydu.
Evet, göğüs, martingale.
bir de çeneyi tutan ipler var.
Evet. Atın kısaca gaz ve freni orada bitiyor. Başlıkta. Evet. Abi evde şöyle çulunu alayım bir göstereyim istersen.
Bir dakika, bir dakika.
Yetmiyor. Zaten zor göz.
Bir dakika. Evet, bir saniye. Ayağım ben de. Evet arkadaşlar, eğerlerken atın sırtına sadece eğer vuramayız. Çünkü eğer vurursak atın belini incitiriz. Sadece sırt deri olduğu için. O yüzden çullama, yani kapiton kullanıyoruz. O da eğer pedi. Şunu da alayım. Bu da eğer pedi. Ekstra koruma.
Bu ne kadar?
Evet, eğeri vuralım Cafer abi. Evet. Şimdi Cafer abi sen şeyi hazırlayacaksın. Dorat'ı. Hani King'i hazırlayacağız. Onu biniş yapacağız. Evet, son şeylerini de yapalım. Kolon kayışını bağlayalım. Atı hazırlayalım tamamen. Arkadaşlar binmeden önce her zaman malzeme kontrolü yapılır baştan aşağı bir daha. Herhangi bir sakatlık olmasın diye. Evet. Zeliha. Gel. Malzeme kontrolünü yap. Geç. Hadi bakalım. Ayhan Bey size yardımcı olun. Nereyi kontrol edecek, nereyi kontrol etmeyecek.
Başlık. Evet. Evet. Sırtını yana kapatır.
Sebebi bilmiyorum.
Başlığı dizgin kayışı.
Biraz
Aynen.
Kontrol.
Evet. Malzeme kontrolünde emin miyiz? Tamam mıyız? Tamamdır abi. Bu atı alalım direkt dışarı. Arkadaşlar direkt hep beraber dışarıya geçiyoruz. Biniş eğitimlerine başlıyoruz. Hadi. Hadi Cafer abi.
İşte normalde takılıyorsun.
Evet.
Ata
Kim yaklaşmak isteyen kim? Gel. Gel bakalım. Gel hocam.
yavaşça ürkütmeden
Yavaşça, ürkütmeden ve seslere karşı biraz hassaslardır. Elimizi direkt burnuna yaklaştırıyoruz selamlaşmak amacıyla. Yaklaştır. Atı kendini tanıt. Biz nasıl el sıkışıyorsak aynı o şekilde yapıyoruz. Sonradan yavaşça sevmeye başlıyoruz. Tanımaya başlıyoruz. Var mı başka tanımak isteyen arkadaşlar? Gel hocam. Nasıl başlıyorduk atla tanışmak için? Elimizi koklatıyoruz.
alttan ama.
Harika.
Eller alttan.
Şu an el sıkıştırdık.
Üstten değil.
Sıkıntı yok. Korkmanıza gerek yok. Yavaşça sevelim. Başka tanışmak isteyen var mı? Siz mi? Tamam.
Hep elinizi alttan şöyle yapacaksınız.
Şurayı alalım. Gelin.
Şöyle. Hiçbir şey olmaz.
Alttan uzatıyoruz.
Mesela bir şey yedireceksiniz, onu da alttan vereceksiniz.
Kokluyor seni, tanıyor.
At elini şu yukarıda gördüğü zaman vuracağını düşünüyor, elini ısırıyor.
Sonradan sevmeye başlıyor. Evet. Hızır. Yavaş. Korkmanıza gerek yok. Gelin. Elimizi uzatıyoruz. Ağzındaki gemden dolayı kokluyor.
Emirhan, iki tane şeker getirsin, iki üç tane şeker getir.
Harika. Sevebilirsin.
Ya sizin için önemli olan bir yere gittiğiniz zaman ata yaklaşmak.
Var mı başka? Gel. Elimizi koklatalım.
Sakin bir şekilde giderseniz hiçbir şey olmaz.
Atla tanışalım. Korkma. Geme yok. Tamam, sevebilirsin. Harika, güzel. Başka soru soran var mı? Başka bir şey sormak isteyen var mı arkadaşlar? Gelin.
Bu Balamir, İngiliz.
Sen de mi istiyorsun? Gel bakalım, gel. Senin ismin ne bakayım? Göktürk gel bakayım, Göktürk. Göktürk bu atımızın atı hazır. Şöyle sevelim yavaşça. Heh. Evet. Güzel değil mi?
Çok güzel.
Şöyle yapabilirsiniz.
Dorat, Cafer abi Dorat'ı hazırlayın. Bu atı da indirsin. Kim indiriyorsa Emirhan veya Enes.
Aslanım benim, hadi gidelim.
Erdem abi. Erdem abi. Tamam. Hocam şöyle yol açalım. At çıkacak. Yavaş çıkacak.
Şimdi ben söyleyeyim. Atın şeylerini alın burada. Giysilerini. Bu eğer, bu başlık. Bunlar da üzengiler. Şu da dizgin.
Bir eksiğimiz var.
Dizgin, direksiyon. Dizgin, bu da fren. Yani daha doğrusu düşünmemizi sağlayan şey.
Şimdi aşağıda nasıl binilir? Kemer
Şu kısmı da aşağı çekebilir miyiz?